Merhaba benim oyunum takipçileri, ben Yusuf. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans'ta otuz sekizinci leveldeyim. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Benim e, köyüm şu. E, arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, goblinlerle saldırırsanız sadece daha güzel olur. Yani belediye binaları dışarıda olur, köşelerde. Bir dakika, arıyorum şu an. Sadece goblin olursa. Gelmiyor ya. Bir dakika. Yanımda kuzenim var. O da birazdan açacak.
Merhaba arkadaşlar. Yusuf'un şehrini gördünüz. Birazdan benimkini göreceksiniz.
Bir dakika. Kaçırdım ya, Allah kahretsin. Bir dakika.
İşte bunu alamaz mısın?
Bilmem alır mıyım?
Alırsın, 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 alırsın.
Ama bir dakika, ama kara iksiri yok.
Gerekiyor mu ki?
Benim için gerekiyor hem de çok. Çıkmıyor ki. Aha bu olur. Evet arkadaşlar, saldırıyorum. Size söylemem bir şey daha gereken bir şey daha var. Bakın goblini bir kez bırakın. Gizli Tesla ortaya çıkarsa, bakın gizli Tesla ortaya çıktı. Sonra devleri bırakın şuraya ama yanlış yere gitti. Heh. Devler onları yok eder artık. Şifacıyı da şuraya bıraktık mı tamamdır iş. Allah kahretsin ya. Neyse. Öldürdü müler? Alır mıyız ya?
Alamazsın.
Alamayız. Neyse biz bunun iksir sondasına ateş edek. Şunları da şuradan bırakak. Ama yanlış yere gidiyorlar ya.
Buraya bırak buraya.
Bir dakika. Oradan bırakacağız da. İşte buradan gidiyorlar. Bakın gördüğünüz gibi aldım. Ve zafer benim. İksir sondası dışarıda olan. İşte iksir sondası. İksir sondası. İşte burada. Allah, yaşadık. Yaşadık mı? Neyse arkadaşlar. Kazandık.
Savaşı bitirelim. Ve elli kara iksir, yedi kupa, elli iki bin iki yüz on sekiz iksir, on yedi bin iki yüz on, iki yüz altmış altın aldık. Neyse. İyi midir sence? Bence iyidir. Şuradan arkada kuzenime istek göndereyim.
Ne istiyorsun?
Bilmem ne gönderirsin.
Şifacı lazım mı?
Bilmem gönder.
Tamam, şifacı geliyor.
onunki daha güzel ama arkadaşlar başka videomuzda da kuzenimin köyünü göstereceğiz.
Lütfen bu videoyu da kaçırmayın.
Onun ama köyü çok güzel. O kırk üçüncü seviyede. Ben otuz sekiz.
Sana da şifacıyı yolladım.
Gönderdin mi?
Evet.
Evet, geldi. Bakın onun adı Poseidon. Bu arada klanımıza katılmak isterseniz gelip klanımızın adı, yani klanımıza gelebilirsiniz. Klanımızın adı Priapos.
Ve lütfen büyük harfler kullanın.
Evet, bakın şu Priapos. Büyük harfler. Böyle arkadaşlar. Yani şu an benim yapmam gereken bir şeyler var, evet. Şunları yükseltmem.
Tamam, kapat artık.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. İksir depolarımızı yükselttik. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.